Ne zaman geliyorsun Berlin'e?
Çok yakında, çok yakında Kardelenim.
O uçak düşseydi her şey çok farklı olacaktı.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Bizi sahadan çektiler. Dani ile birlikte ikimize masa başı görevi verdiler.
O heriften hala kurtulamadın mı?
Maalesef.
İlana, masa başında solmana izin vermeyeceğim.
Servis içi dosyalara hala erişimim var. Yeni eylem için araştırma yapıyorum.
Yeni bir eylem mi?
Eğer ikimiz ses getirecek bir şey yapabilirsek hayallerimize kavuşuruz.
Ver şunu.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ulan aşağılık herif sensin değil mi?
Dani! Eski patron. Sürülmüşsün masa başına.
Senin yüzünden geri zekalı hepimizi yaktın.
Bana bak. Sen o süslü püslü evinde oturup ajancılık oynarken ben sahanın tozunu, taşını, toprağını yuttum. En belalı risklere ben girdim. Sen ben olmadan ancak bir masa başı memurusun. Bir de İlana'nın yakasından düş.
Sen merak etme. Telefonu kapattığımda ilk ona soracağım bunun hesabını.
Dani! Düş yakasından! Yoksa seni diri diri yakarım.
Kapat çeneni. Sen önce git Ömer Atmaca'yla baş etmeyi becer de sonra gelip beni tehdit edersin.
Bana bak. Onunla çarpışmayı göze alan bir tek benim. Yiyorsa sen çıksaydın ya karşısına.
Merak etme boş beyinli. Onun da sırası gelecek.
Aşağılık herif.
Birlikte masa başı görevine çekildik ama artık evli rolünde değiliz. Bana karışamazsın Dani.
Bak İlona, bu adam adi bir taşeron. Eğer ki servisin haberi olmadan beraber bir şey yapmaya kalkarsanız onun bedelini çok ağır ödersin.
Ben servisin aleyhine bir şey yapmam.
Aklını başına topla İlana. Bak son kez söylüyorum sana, o herife güven olmaz.
Sen her şeyi çok iyi biliyorsun değil mi? Görüyorsun, duyuyorsun. Ama ne oldu? Ömer Atmaca dibimize kadar girdi. Farkına bile varmadın.
Sana şüphelendiğimi defalarca söylemedim mi? İtiraz edip abarttığımı sen söylemedin mi bana?
Sen mükemmelsin. Sen hata yapmazsın ya. Dinlemeseydin beni. Ömer Atmaca'nın oyununu çözseydin ve işini bitirseydin.
Suçlu ben oldum yani şimdi öyle mi?
Henüz İstanbul raporumu tamamlamadım. Eğer bu kadar çok üstüme gelirsen, görevde ne kadar yetersiz olduğunu raporuma eklemekten çekinmeyeceğim.
Bunu gerçekten yapmazsın herhalde, ha?
Yaparım. Eğer sen zamanında müdahale etseydin, Ömer Atmaca olmayacaktı ve o uçak düşecekti.
Faturayı bana kesiyorsun yani.
Eğer sen suçu kambura atarsan, evet.
Peki. Öyle olsun.